Evet, tekrar merhaba herkese. Kapanış oturumumuzdan önceki son oturumumuzda tekrar beraberiz. Yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Covid on dokuzdan sonra akciğerlerimiz e, tamamen iyileşiyor mu? Akciğerlerimiz dışındaki organlar etkileniyor mu? Bu konuyu konuşmak üzere çok değerli hocam Profesör Doktor Öner Dikensoy bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cüneyt, sağ ol.
Hocam, Covid on dokuz solunum yollarını etkilediği bilinen, orada ağır hastalık yaptığı bilinen bir hastalık ama sadece akciğeri etkilemiyor galiba. Başka nasıl etkileniyor, nasıl etkiliyor bizim has vücudumuzu? Biraz Covid on dokuz ve bu bağlamda diğer organları nasıl etkilediği konusundan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Ee, şimdi ilk biliyorsun Mart ayıyla birlikte biz Covid on dokuzla tanıştık. Geçen Mart ayında. Ee, ve o zamandan bu zamana da aşağı yukarı bir işte e, herhalde dokuz on aylık bir süre geçti. Ee, tabii e, korona hastalığı, Covid on dokuz hastalığı daha yeni bir hastalık olduğu için ve şimdiye kadar e, tecrübe ettiğimiz hiçbir hastalığa benzemediği için e, ne olacak, ne bitecek ancak zamanla belki e, bir takım şeyleri anlayabiliyoruz. E, ilk zamanlarda sadece işte solunum yollarını etkilediğini zannediyorduk. E, fakat daha sonra e, hastalık yayıldıkça, otopsi çalışmaları yapılmaya başladıkça gördük ki aslında hemen hemen bütün organları etkileyebiliyor. Santral sinir sistemini etkileyebiliyor, e, akciğerler dışında e, böbrekleri etkileyebiliyor, karaciğer e, dokusunu etkileyebiliyor. E, ayrıca kas ve iskelet sistemini de etkileyebiliyor. Hemen hemen e, vücuttaki bütün organları etkiliyor gibi gözüküyor.
Evet, zaten o yüzden de hastalarımızın bir kısmına sadece Covid ile ilgili ilaçlar değil, kan sulandırıcı ilaçlar da veriyoruz. Ee, diğer organları etkilediğini gösteren çok ciddi çalışmalar, yayınlar da var, bilimsel makaleler de var. Ee, peki hocam, Covid'den e, ölüm oranları nasıl dünyada, hastalık dünyada nasıl seyretti şu ana kadar? Bu diğer organları da tuttuğunu bildiğimize göre e, hastalığın dünyadaki yaygınlığı, ölüm oranları ne durumdadır? O konuda bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki. E, ha. E, şimdi bu rakamlar birkaç gün önceye ait. Bu e, internetten aldığım rakamlar. Bugüne kadar tüm dünyada total olarak e, kırk dört milyondan fazla e, teşhis koyulmuş, e, Covid on dokuz teşhisi koyulmuş hasta e, saptanmış. Ve bunların yaklaşık e, bir milyonun üzerinde bir milyon yüz yetmiş bir bini e, maalesef ölmüş.
Hı hı.
E, bir oranladığımız zaman aşağı yukarı yüzde iki ila üç oranında, yani bu hastalığa yakalananların yüzde iki ila üç oranı ölüyor gibi gözüküyor. Tabii bu ülkeden ülkeye değişiyor.
Ülkeden ülkeye değişiyor değil mi?
Tabii. Yani bazı ülkelerde işte oradaki bakım şartları, hastanelerin yaygınlığı, yoğun bakımlar, tecrübeli eleman olması, doktor olması, ekipman gibi faktörlere bağlı olarak hatta ülke içinde bile değişebilir.
Değişebiliyor bölgeden.
Evet.
Şimdi hocam bu ölüm oranları maalesef tabii üzücü ama kovid on dokuzun ölüm dışında sadece bir virüs enfeksiyonu değil, ondan sonrasında da sizin biraz önce bahsettiğiniz organ sistemlerini etkilediğini biliyoruz. Ondan sonrasında da virüs enfeksiyonu geçtikten sonra da hastalarımızın bazı şikayetlerinin devam ettiği, bazı bulgularının devam ettiğini görüyoruz. Bu kovid on dokuzun sonrasında hangi organımızı etkileyip etkilemediğini veya e, hasar bırakıp bırakmadığı ile ilgili inceleme yapması için kişi neden şüphelenmeli? Hangi bulgular olduğunda bize gelmeli? Ya ben bu hastalığı geçirdim ama bununla ilgili şu bulgularım hala devam ediyor. Acaba bu organlarımda hasar bırakabilir mi demesi için neler hissettiğinde bize gelmesi gerekiyor?
Ee, şimdi hem bunu biz kendi gözlemlerimizden biliyoruz, hem de bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. Ee, şöyle devam edelim. Ee, e, yapılan çalışmalara göre bir kere çok uzun süren öksürükler önemli bir kısım hastada oluyor. Ee, bu çok doğal bir şey çünkü virüs solunum yollarını etkiliyor. Solunum yollarında ciddi bir e, belki hasara, belki orada işte hava yollarında şişmeye, e, iltihap hücrelerinin oraya toplanması gibi e, faktörlere, yani kısacası bir tür bronşite de aynı zamanda yol açtığı için bu uzun süren e, öksürük nöbetlerine yol açabiliyor.
Evet.
E, mesela aylarca sürdüğü de e, olabiliyor. E, bu öksürük yine tolere edilebilir bir, e, çünkü yaşam kalitesini hani belki çok şiddetli hissettirebilir ama sonuçta hani hayatı tehdit eden bir durum olmadığı için tolere edilebilir bir e, semptom. Fakat özellikle küçük bir grup hastada nefes darlığı oluyor. Eğer hastalar e, işte günlük e, hayatlarında işte işini gücünü yaparken, tuvalete gidip gelirken e, veya sokakta yürürken eskisine göre daha çabuk yorulduğunu hissediyorsa ve durup dinlenme ihtiyacı hissediyorsa eskiden olmadığı gibi e, bu gibi durumlarda akciğerlerde bir, bir miktar sertleşme olmuş olabilir ve e, doktora e, başvurması gerekir. E, bunu daha objektif olarak anlayabilirler mi? Artık herkes öğrendi. Bu pulse oksimetreler var.
Evet.
Parmaktan oksijen değerlerini ölçüyor. Hemen hemen herkesin evinde var artık. Yani termometre gibi. E, internetten de çok ucuza bunlar satın alınabiliyor.
Alınabiliyor.
E, oradaki değerlere bakarak da e, örneğin e, o ilk değer bu bizim slaytta doksan üç olarak gözüken, eğer doksan beşin altında ise e, ki olmaması lazım normal bir e, kişide, evet o zaman bir doktora başvurmaları gerekir.
O değerin altındaysa bize başvurmaları gerekir. Peki. Yani hocam özetle kovid on dokuz hastalığı evet ani başlayan bir enfeksiyon hastalığı ama sonrasında da her alanıyla, her bulgusuyla düzelmeyebilir, yavaş düzelebilir. Bazı arazlar bırakabilir organlar, özellikle solunum sistemimizde. Bunu, bu bulgular varken hastalar bize başvurarak anlayabiliriz. Peki hastalar bize geldiğinde sadece hastaların beyanıyla değil, bizim de bir takım şeyler yapmamız lazım. Hangi tetkikleri yaparak biz bunları ölçmeye çalışıyoruz? Akciğerde hasar var mı? Başka organlarda hasar var mı?
Evet. Ee, öncelikle e, akciğer grafilerine, e, akciğer muayenelerini yapıyoruz. E, akciğer muayenelerinde çoğu zaman bu hastaların e, dinleme bulguları bulunuyor. Yani e, herhangi bir tecrübeli hekim, illa hani göğüs hastalıkları uzmanı olması da gerekmez. E, stetoskopuyla çok rahat bir şekilde e, akciğerlerde bir sertleşme veya e, zatürre kalıntısı gibi belirtiler olup olmadığını anlayabilir. Ama tabii bununla yetinmiyoruz. E, eğer yapabiliyorsak, e, şartlarımız uygunsa, çünkü solunum fonksiyon testi veya akciğer kapasitesi ölçümü şu anda çoğu hastanede yapılmıyor. Bu testlerin yapıldığı odaların çok iyi havalandırılabilen e, ve özel e, korunaklar, e, koruma, e, kişisel koruma ekipmanları giyerek e, yapılması gerekiyor. Akciğer kapasitesi ölçümü yapılabilir. Akciğer sertleşmesi olan bütün hastalarda akciğer kapasitesinde e, azalma olur. Ve röntgen çekimi, bu normal röntgen veya tomografi e, şeklinde olabilir. Orada akciğerleri sertleştiren e, kalıntılar var mıdır, yok mudur? Bunlar çok net bir şekilde görülüp değerlendirilebilir.
Akciğerdeki sertleşmeden bahsettiniz hocam. Bu sertleşme tabii ki akciğerin fonksiyonel olmayan, e, solunuma katılmayan bir alanına yol açtığı için kişinin akciğer fonksiyonlarında solunum kapasitesi bir düşmeye neden oluyor. Bu sertleşmeyi e, düzeltmek mümkün mü? Tedavi etmek mümkün mü? Erken safhada müdahale edersek sertleşmeye engel olabilir miyiz?
E, şimdi e, bizim akciğerlerimiz e, balon e, gibi çok elastik e, organlar. E, istersen soruna cevap vermeden önce çok yeni bir çalışma çıktı.
Tabii hocam.
O verilerden bahsedeyim.
Tabii çok iyi olur hocam.
Çok sayıda vaka içeren, e, yurt dışında yapılmış bir çalışma. E, çünkü artık bu çalışmaları yapmamız için yeterli zaman oluştu. E, ilk altı hafta içerisinde bakın e, hastaların yüzde kırk yedisinde nefes darlığı devam etmiş. E, yüzde on beş hastada hala öksürük devam ediyormuş. Ve çok daha önemlisi akciğer tomografisine bakıldığında neredeyse hastaların yüzde seksen sekizinde, yani bir buçuk ay geçmiş olmasına rağmen tomografide e, bulgu varmış. E, on iki hafta sonra, yani bir, bir buçuk e, ay daha geçtikten sonra, yaklaşık üç ay sonra e, tekrar bu hastalar değerlendirildiğinde hala daha önemli bir kısmında yüzde otuz dokuzunda nefes darlığının devam ettiği, yine yüzde on beş kadarında hala öksürüğün devam ettiği, yani neredeyse hiçbirinde öksürük e, kesilmemiş. yüzde elli altısında da akciğer tomografisinde hala daha belirti olduğu saptanmış. Şimdi buradan iki şey çıkarabiliriz. Bir, demek ki akciğerdeki hasar e, uz-, kısa sürede iyileşmeyebilir.
Evet.
Yani uzun zaman alabilir. İki, demek ki akciğerlerin kendi kendini de yenileyebilme e, özelliği var.
Yenileme kapasitesi var.
E, kimlerde peki bu hasar daha yüksek oluyor?
Evet.
Özellikle ağır geçirenlerde. Hastalığı ağır geçirenlerde, yoğun bakımda e, uzun süre yatanlarda, işte oksijen tedavisi almak zorunda kalanlarda, bu gibi hastalarda e, çok daha e, Olası bu tür belirtilerin olması.
Olası. Zaten bu hastalar akciğerdeki enfeksiyon alanı yaygın olan hastalar zaten değil mi hocam? O yüzden
Doğru. Zaten oksijen ihtiyacı oluyor demek, olması demek bir hastanın akciğerindeki hasarlanmanın boyutlarının e, yani belli bir miktarın üzerinde olması demek.
o buzlu cam denilen o beyaz alanların evet çok fazla olması gerekiyor ki zaten.
Yani belirgin bir hasarlanma olmuş e, olması demek ki e, doğal olarak bu hastaların önemli bir kısmı aslında iyileşiyor. Çok önemli bir kısmı iyileşiyor. Aslında bir tane e, slaytımız vardı arkalarda. Ne kadarı iyileşiyor, ne kadarı e, iyileşmiyor diye. Bakın burada e, sağ tarafta e, ki e, full recovery diye yazdı. Yani ağır geçiren yüzde beş hastanın, bu bahsettiğimiz oksijen ihtiyacı duyan ağır geçiren yüzde beş hastanın yaklaşık yüzde otuz ila ellisi tamamen iyileşiyor. Hiçbir şey, bir belirti veya şey kalıntı kalmadan. E, fakat yüzde yirmisi bunların ölüyor. Bu yüzde beş hastanın yüzde yirmisi yalnız. E, ve yüzde otuz ila ellisinde ise akciğerlerde e, sertleşme oluyor. İşte bizim bahsettiğimiz o akciğerde kalıcı hasar olur mu veya işte uzun süren hasar olur mu dediğimiz grup hasta bunlar.
Sertleşme.
Peki e, bunlar tedavi edilebilir mi?
Evet. Yani tekrar sormak istediğim soru o aslında. Yani sertleşmenin bizim için ne kadar önemli olduğunu anladık. Bir grup hastada gördüğümüzde gördük sizin sayenizde ama bunları, bu kişileri önceden belirlemeyi gördüğümüz kadarıyla yoğun bakımda yatan, yaygın hastalık geçirenler bu grup hastalarda en risk grubu olan kişiler. Bunları nasıl tedavi edeceğiz? Yani bu sertleşme olmasın diye nasıl uğraşıp neler yapmamız gerekiyor?
Şimdi aslında biz bunların tedavilerine daha henüz o oksijen ihtiyacı oluşmaya başladığı zaman başlıyoruz. Elimizde bir takım işte halk arasında kortizon diye bilinen e, bu tür e, akciğer hasarlarının oluşmadan önce akciğer hasarının oluşmasına sebep olan o yoğun iltihabi e, yoğunlaşmanın, toplanmanın e, oluşturacağı hasarları engellemek için kullandığımız bir takım ilaçlar bunlar. Ama bunlar tabii e, doktor kontrolünde muhakkak verilmesi gereken. Çünkü dozu çok önemli. Fazla verirseniz zarar olur. Az alırsa tabii az alırsa işe yaramaz.
Yan etkileri de olan, masum olmayan ilaçlar değil mi hocam?
E, kişiye göre dozunun ayarlanması gereken ve ciddi yan etkileri de olabilen. O yüzden doktor kontrolünde kullanılan ilaçlar. Aslında biz bunları hasta oksijen ihtiyacı duymaya başlar başlamaz veriyoruz. Çünkü bu ilaçları ne kadar erken verirsek akciğerde kalıcı hasar yani oluşma ihtimali de o kadar azalıyor. Sonrasında takibe alıyoruz biz bu hastalarımızı ve bu takipler sırasında belki bu tedavileri uzatabiliyoruz. Veya bakıyoruz bu tedavilere rağmen hala yeterli beklediğimiz iyileşme elde edilememişse o zaman bu hastalarda bir takım alternatif kullandığımız ilaçlar var. Onları devreye sokuyoruz. E, bu arada e, özellikle yoğun bakımda yatan e, ve e, uzun süre yoğun bakımda yatan hastalarda aslında hiç akciğerde hasar oluşmasa bile, ki bunlar mekanik ventilasyon dediğimiz e, özel cihazlara, basınçlı cihazlara bağlandığı için ve yüksek evet yüksek konsantrasyonda oksijen solduğu için bunların akciğerlerinde daha fazla hasarlanma oluyor.
Solunum cihazına bağlanıyorlar değil mi hocam?
E, bunlar da e, bu akciğere yönelik verdiğimiz tedavinin dışında ciddi kas erimesi de oluşuyor. O yüzden de bu gibi hastalarda o kas gücünü tekrar geriye döndürebilmek için pulmoner rehabilitasyon dediğimiz bir takım işte egzersiz e, yöntemleriyle e, belki işte beslenmesini takviye ederek, günlük yaşantıda bir takım düzenlemeler yaparak ilave ilaç dışı uygulamalar da yapıyoruz. Çok mecbursak oksijen tedavisi yapıyoruz. Şimdi e, tabii işte az önce söyledim, aşağı yukarı dokuz on ay oldu biz ilk hastalarımızı takip edeli. Yeni yeni daha bazı hastalarımız olmaya başladı. E, mesela ben son e, bir hafta içerisinde üç dört tane böyle hasta bana danışıldı. Benim de takip ettiğim e, hastalar var. Hastalığı üç ay önce geçirmiş olmasına rağmen hala oksijenden ayrılamamış.
Evet.
Yani bu çok önemli bir nokta. Demek ki o ilaçlara rağmen, bütün tedavilere rağmen ciddi kalıcı hasar da olabiliyor. Yani bunu bilmekte fayda var. Çünkü e, bu çok önemli bir konu. E, kendimizi gerçekten bu virüsten çok iyi korumamız gerekiyor. Bu e, çünkü bu şekilde e, kalıcı hasar oluşan insanlardaki literatürde de böyle vakalar var. E, biliyorsun Cüneyt.
Evet.
Akciğer transplantasyonuna kadar olay gidebiliyor.
Evet. Yani akciğer nakline kadar gidebiliyor bazı hastalar.
Akciğer nakline kadar olay gidebiliyor. Yani bu çok ciddi bir iş. E, tabii şimdi yüzde kaçında bunlar e, bu halde oluyor? Bu, bu şekilde oksijenden ayrılamaz hale, yani sakat hale geliyorsunuz bir yerde.
Evet.
Yani işinizi gücünüzü yapamaz, dışarıya çıkamaz, hatta oksijenden ayrılıp tuvalete gidemez hale geliyorsunuz. Şimdilik bu vakaların sayısı az ama hasta sayısı arttıkça artabilir de.
Arttıkça, zaman geçtikçe ki biz bunları gördük değil mi hocam?
Evet, artabilir. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Yani tekrar tekrar vurgulamakta gerek var. E, maske son derece önemli. Kapalı alanlarda özellikle hiçbir şekilde maskesiz oturmamak lazım. E, mesafeyi muhakkak e, korumak lazım. E, yani bu çok enteresan. Yani ben çok tecrübeli bir hekim sayılırım.
Evet.
E, aşağı yukarı e, diyebilirim ki otuz yıllık hekimlik tecrübem var. Fakat şimdiye kadar ilk defa böyle bir olayla karşılaşıyoruz. İlk defa bir pandemiyle karşılaşıyoruz ve ilk defa bu kadar yıkıcı ve öldürücü bir hastalıkla karşılaşıyoruz.
Yıkıcı. Kesinlikle.
Dolayısıyla bu ciddiye alınması gereken bir durum. Yani şakaya gelir bir yanı yok.
Kesinlikle.
Mutlaka ve mutlaka e, maske konusu ve mesafe konusuna son derece dikkat etmemiz gerekiyor.
Hocam çok haklısınız. Bir diğer önemli nokta tabii ki hastalığı önlemek, hiç olmamak en iyisi. Ancak hastalığı olduktan sonra da kişilerde şöyle bir rehavet oluyor. İşte ben Covid'i geçirdim. Geçiren hastalarımızın da biraz önce bahsettiğimiz bulgular olduğunda herhalde e, Akciğerimde hasar kalma ihtimaline karşı hekimlerine takiplerini bırakmamaları çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle çok önemli çünkü bu hasarın ilerleyici olup olmadığını bilmiyoruz. Yani muhtemelen değil ama bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet.
Yani bazı hastalarda olabilir. Çünkü her hastalık herkeste aynı seyretmiyor.
Evet.
Yani bireyden bireye çok farklı seyredebiliyor. Bu arada bir şeyi daha vurgulayayım. Aklıma geldi. Unutmayayım, o da önemli. Yani insanları panik yapmamak lazım. Ee, şimdi biliyorsun bir de e, çok fazla sayıda COVID geçiren veya geçirmeyen ya da yakını geçiren, COVID olmaktan korkan insanda bir nefes darlığı tablosu var.
Evet.
Yani bizim e, dünkü programda sanırım konuşuldu o, bu psikolojik e, nefes darlığı.
Konuşun. Bizim polikliniklerimize de çok geliyor hocam.
Evet.
Bu şekilde hastalık korkusu, kaygı bozukluğu, heyecan, panik atak benzeri çok önemli.
Yani hatta belki evet. Bunu tarif etmek istiyorum. Bu çok önemli. Yani bu, bu ikisinin tarifini birbirine ayırmak lazım. Bu psikojenik olan, yani korkudan kaynaklanan bir tür panik atak diye değerlendirebileceğimiz nefes darlığı daha çok şu şekilde oluyor. Hasta nefes almak istiyor, derin nefes alma ihtiyacı hissediyor ama alamıyor. Şurada takılıyor. Yeterince nefes alamıyor.
Tam nefes alamıyorum diyor zaten.
Evet.
Sanki nefesim yarımmış gibi hissediyorum diyor çoğu zaman.
Aynen böyle tarif ediyorlar. Hocam diyor şurada takılıyor. Buradan aşağıya nefesim inmiyor diyor. Ama mesela tuvalete giderken, yürürken, işine gücüne giderken yorulmuyor. Nefes darlığı olmuyor. Öbür akciğer hasarı olan da veya akciğerinde hasarlanma olan hastalarda ise bunun tam tersi oluyor. Yani istirahatteyken hastada nefes darlığı olmuyor ama yürürken, tuvalete giderken, hareket edince e, nefes darlığı ve çabuk yorulma ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Yani bu ikisini ayırmak lazım.
Eforla özellikle çok önemli söylediniz hocam. Eforla özellikle solunum işinin arttığı dönemlerde akciğer destek sağlayamayınca o bozukluğu görüyoruz.
Evet.
Bir de söylediğiniz şey çok önemliydi hocam. Yoğun bakımda yatan hastalarımızda da görüyoruz. Hareketsizlik, kullanılan ilaçlar, işte kortizon vesaire kasları eritiyor. Rehabilitasyon dediniz. Bunu profesyonel olarak rehabilitasyon hizmeti alarak fizyoterapist veya onun eşliğinde alabileceği gibi kişilerin de hareket etmesi çok önemli değil mi hocam? Yani yürüyüş yapması.
Son derece önemli. Son derece önemli. Özellikle bu ilk günden beri e, karantina dönemlerinde bütün hastalarımıza söylüyorduk. Evde karantinada olan, işte dışarıya çıkmayan, dışarıya çıkmaktan korkan, işte altmış beş yaş üstü olduğu için veya işte genç e, hastalarımız ya da bireyler, e, insan vücudu hareket etmek üzere dizayn edilmiş e, Cüneyt. Biliyorsun, hareket etmediğimiz zaman toplar damarlarımızda pıhtı oluşuyor.
Evet.
Eğer üç gün hiç yataktan kalkmaz yatarsak, ki biliyorsun hani e, Amerika uçuşlarında falan hep e, söylenir, mutlaka saat başı kalkın yürüyün. Bunun amacı şu. Bizim toplar damarlarımız, bacaklarımızdaki toplar damarlar, e, yer çekimine karşı kanı yukarıya taşıyan damarlar. O nedenle çok özel bir yapısı ve sistemi var. E, bu kanın yukarıya taşınabilmesi için hareket etmemiz, o toplar damarların etrafındaki kasların kasılıp gevşemesi gerekiyor.
Biliyorsun bu toplar damarlarda valf, kapak dediğimiz yapılar var. Tek yönlü yukarıya doğru açılan kapaklar bunlar.
Yapılar var.
Ve kompartman kompartman düşünebiliriz biz bu e, damarları. Birinci kompartmandan yukarıdaki ikinci kompartmana kanın geçmesi için o etrafındaki kasların kasılıp gevşeyip kanı yukarıya sıvazlaması gerekiyor. Çünkü bir daha kapak kapanınca kan geriye dönmüyor. Bu şekilde kan dolaşımı sağlanıyor.
Kanın hareket etmemesi de tabii pıhtılaşmaya neden oluyor.
Evet, kanın hareket etmemeli, hareket etme, e, staz dediğimiz kanın kan akışının durağanlaşması e, emboli oluşması için en önemli risk faktörlerinden bir tanesi.
Evet.
O nedenle muhakkak hareket etmek gerekiyor.
Hareket etmek.
Evde bile olsanız sürekli yürümek gerekiyor. Devamlı televizyonun karşısında yatıp koltukta oturmamak gerekiyor. E, yani uzun yolculuk yapıyormuşsunuz gibi seyahat yapıyorsunuz.
Özellikle kovid on dokuz sonrasında pıhtılaşma riskinin arttığını, kan sulandırıcı verdiğimizi göz önüne alırsak e, harekette bereket vardır lafının bir kere daha doğru olduğunu.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Kesinlikle, kesinlikle doğru.
Hocam beş dakikamız kaldı. E, siz Mart-Nisan ayında çok yoğun hasta baktığınızı biliyorum. Çok da tecrübe ettiniz. Onları da biliyorum. Ağır hastalarda baktınız. Yani kısaca o dönemden itibaren e, gözlemleriniz neler? Yani hastalardaki genel e, hastalık geçirdikten sonraki gözlemleriniz neler? Biraz da onları paylaşır mısınız bizle? Çok hasta baktığınızı biliyorum çünkü o dönemde de.
Evet. Şimdi e, az önce de yayınlarda da görüldüğü gibi çok önemli bir grup hastamızda uzun süren öksürükler oldu. E, bir grup hastamızda e, oksijen kullanma ihtiyacı e, oldu. Hastaneden çıktıktan sonra dahi oksijenle birlikte çıkarabildik ancak hastaneden. E, oksijen kullanmaya devam etti. Bir grup hastamızda işte bu kortizon dediğimiz ilaçlarla bir süre e, takip etmek zorunda kaldık ama e, en uzun e, problem yaşayan hastalar genellikle uzun süre yoğun bakımda e, yatan hastalarımız oldu.
Yatan hasta.
Onların aylar süren, hatta bir kısmının hala devam eden rehabilitasyon süreçleri e, devam ediyor. E, dolayısıyla e, hakikaten çok e, yıkıcı bir hastalıkla karşı karşıyayız Cüneyt.
Evet, evet hocam maalesef öyle. Bir de hocam öksürük dediniz. Sanki bu da bir viral enfeksiyon. Diğer viral enfeksiyonlar gibi sanki astım benzeri alerjik öksürükleri de tetikledi mi? Sizin öyle gözlemleriniz oldu mu hastalarınızda?
E, oldu. Bir takım hastalar çok hafif geçirmelerine rağmen, hiç akciğerlerinde zatürre olmamasına rağmen öksürük çok şiddetli oldu. E, o hastaları sorguladığımız zaman onların e, alerjik yapıları olduğu, hani astım olmasa bile işte mevsimsel alerjileri olduğu, çocukluklarında alerjik yapıları olduğu, yani havayolu aşırı duyarlılığı dediğimiz normal insanlara göre çok daha e, hassas havayolu yapısına sahip olan hastalarımız oldu.
Evet. Hassas bir akciğer.
E, bunlar da aynı astım tedavisi gibi inhaler e, ilaçlar e, kullandığımız zaman e, bu öksürükleri kontrol altına almamız e, mümkün oldu. Ama eğer akciğerde hasar oluşmuşsa o grup hastalarda da e, öksürük olabiliyor. Onlarda her zaman e, öksürüğü kontrol altına almak e, bu kadar kolay olmuyor. Ama dediğin gibi e, özellikle alerjik yapısı olan hastalarda böyle bir alerjik bronşit tarzı bir tabloyu tetikliyor.
Tabloyu tetik.
Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgilere. Çok faydalı bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim Cüneyt.
Ee, oturumumuzun sonuna geldik. Ee, biraz sonra kapanış oturumunda tekrar beraber olacağız. İyi akşamlar diliyorum herkese. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.